Öyle buyurmuştu Kutsi hadiste. Resulullah Efendimiz buyurdu, bu Kutsi hadisin tamamıdır. Allah ilk önce benim nurumu yarattı. Sonra o nurdan çokça yarattı. Sayısını Allah'ın bildiği kadar çokça yarattı. Her biri insan, Hazreti insan onu yaratıyor. Sonra ondan çokça yarattı. Sonra hitap etti. Her birine tek tek hitap etti. Sen olmasaydın, sen olmasaydın melekleri yaratmazdım. Levlake levlake lemma halaktu eflak. Sen olmasaydın, sen olmasaydın kainatı yaratmazdım. Senin için yarattım. Kendim için yarattım. Sen de kendi güzelliğimi görmek için, şehadet etmek, şahit olmak için seni yarattım. En önde duruyor. Gerisi, gerisi bir safha, bir mertebe altta. Öteki bir mertebe daha altta. En önde insan durur. Hazreti insan duruyor. Her bir kul duruyor. Hiç kimse kendine hakaret edip yapamam, edemem, ben kötüyüm, ben kulluğu beceremem, Allah'a halife olamam, dost olamam, ayna olamam, Allah'ın tecellisine mazhar olamam diyemez. Bu saygısızlığı yapmaması lazım Allah'a. Allah'a karşı bu saygısızlıktır. Allah sana sen olmasaydın melekleri yaratmazdım diyor. Sen diyorsun ki ben kulluk yapamam. İnsanı bana abd olsun diye yarattım diyor. Sen diyorsun ki ben abd olamam. Allah'a karşı en büyük saygısızlığı yapmış oluyoruz.